Mansur Yavaş'ın açıklamalarını az önce getirmiştik, adaylık açıklamasını. Şimdi orada çok enteresan rozetsiz başkanlık vurgusu var. Yani bu tabii komplo teorisine de açık bir vurgu. Rozetsiz başkanlık evet doğru bir tanım yapıyor aslında. Kamu görevlisi oluyor sonuçta bir belediye başkanı. Fakat şimdi hani oradan mı aday olacak, buradan mı aday olacak söylemleri varken, teorileri varken akıllara şu işaret de geldi açıkçası. CHP'nin adayı olacak diye tahmin ediyoruz. Ama asıl gönderme buradaki rozetsiz başkanlığa. Mesela ben İYİ Parti'nin adayı da olabilirim demek midir? Buna da açık kapı bırakıyor mudur Mansur Yavaş?
Bir kere ben çok güzel. Ben programın başında aklıma geldi de böyle değil mi? Yaşta ilerliyor, unutuyoruz. <laughs> B12 içme ihtiyacımız var.
Estağfurullah. Estağfurullah, olur mu?
Ya şimdi bu
Ben her gün kullanıyorum abi. Hiçbir faydası yok.
Evet, gençler de kullanmalı.
gençler kullanıyorsa <laughs>
<laughs> Yok, ben her gün kullanıyorum. Hiçbir faydası yok.
o zaman ne yapacağız bilmiyorum.
Evet.
Şimdi rozetsiz, ya bak popülist halk dal kavukluğu bunlar geçmişte de yapıldı. Bizim gençlik yıllarımızda da yapıldı. Ama bu halının altına bazı şeyler süpürmek gibi geliyor bana. Bilmiyorum Azmi Başkanım tebessüm ediyor. Hangi taraftan bakıyor ama ya şimdi yok ben rozetsizim falan, bunlar doğru şeyler değil. Ben mesela Sayın o zaman bizim genel başkanımızdı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli. İşte seçim oldu bitti. Siyaset işlerinizi bırakacaksınız. Ya bütün ülkücüler bugün işsiz. Yani böyle milli burjuvaziyi oluşturamadık.
İYİ Parti'de öyle değil mesela. Çoğu iş adamı.
Evet ama onlar da farklı kesimlerin iş adamları.
Abi açıkladı. Evet.
O da ayrı bir tartışma konusu. Neyse. Şimdi böyle hayatın gerçeklerine aykırı konuşmanın şeye bir faydası yok. Ben rozetsiz olacağım. Ben sana değerler üzerinden bakarak oy veriyorum. Örnek, ben bunu İmamoğlu'nun toplantıda huzurunda söyledim. Canlı yayında söyledim. Dedim ki ben sizi tanımıyorum. Oy verebilecek kadar kefil olacağım bir referansınız da yok, hikayeniz de yok. Beylikdüzü'nde belediye başkanlığı yapmışsınız. O zaman İsmail Türk size niye oy verecek? İsmail Türk bütün tanıdıklarına size niye oy verdirecek? Bu soruyu ben kendime sordum. Burada benim irademi pazarlamaya gelen siyasi partilerden bağımsız olarak bir bağımsız, kendi iradesiyle hareket eden bir vatandaş olarak talan edilen İstanbul'un bir kere talancıların elinden kurtulmasını istiyorum. İki, her yerde şöyle bir algı var. Ya bunların elinden kimse alamaz. Seçimi alsanız bile belediyeyi vermez bunlar. İstanbul Belediyesi'ni iç savaş çıkartırlar, vermezler. İnsanlar demokrasiden umudunu kesmişti. Biz demokrasinin yeniden inşası, buranın patronu Adalet ve Kalkınma Partisi, biz de marabası değilizin üstüne basa basa vurgusunu yapmak için Açıktan başkaları gibi işte oraya gidip oy verip ben buyum falan yok yani. Bir ülkücü için çok zordur yani. Ben CHP'ye oy vereceğim, CHP adayına oy vereceğim. Yani biz birçok şeyi göze alarak yaptık bunları.
İşte Azmi Bey de söyledi ya, bağrıma taş basarım gerekirse iktidarın çıkardığı aday değil diğer adaya oy veririm.
Gittik, gittik verdik. Tamam ben de ya işte zaten en çok korktuğum da o Azmi
Ona geliyor aslında sözünüz.
Şimdi
Başkan gelip bizi kendilerine ikna edip İmamoğlu'na oy verdirirse vay halimize.
Seçmen de öyle der.
burada kendi görüşümü söyleyeyim.
Ama yani
Niye Ekrem İmamoğlu'na oy verdik? Tanımıyorduk biz de çok.
Tabii
evet.
Ya AK Parti, AKP, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni veya Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarını yağmalıyordu, talan ediyordu.
tanınmıyordu. Beylikdüzü Belediye Başkanı'ydı.
Hırsızlık, yolsuzluk olmasın diye verdik.
Şimdi oraya geliyorum başkanım.
Yani bugün başkanım, Azmi Başkan'ın dediği gibi yine aynı saiklerle gidip oy verilebilir mi?
Ya hayır. Ama ben bir daha yani çalışmıyor ama
Verilebilir.
Verilebilir. Hı hı.
Evet.
çalışmıyor ama çalmıyor gerekçesi önemsiz bir gerekçe değildir.
Ha, çalmıyor ve çalışıyor olsun diyoruz.
Ben istiyorum ki hem çalışıyor hem
Daha çok çalışıyor diyelim.
Evet.
çalmıyor.
Ha.
Çalışmıyor demek de haksızlık oluyor.
Yok tabii dememek.
Daha çok çalışan olabilir diyorsun.
Yani hayır, bunun antitezi vardı ya, yani sokakta vardır bu.
Aha. Evet evet, anladım göndermenizi.
İşte çalıyorlar ama çalışıyorlar gibi bir şey var.
Evet.
Yani rahmetli Özal döneminden de var.
Onu da AK Parti için söylüyorlar zaten.
Benim memurum işini bilir.
Tabii canım.
Efendim?
Onu da AK Parti için söylüyorlar.
Bir de çalıyorlar falan ya, hazineye hortum bağladılar.
Tabii AK Parti için söylüyorum.
Boşalttılar falan. Kim çalmayacak ki diyorlar.
Ya bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Ben diyorum Devlet Bahçeli çalmadı mesela diyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin belediye başkanları örnek vereceğim. Ben Ümraniye'de MHP ilçe başkanıydım. Bu bir sokakların her tarafı böyle apartman boyu belediye başkanı birine gül verirken, bir yaşlıyı çocuk gibi severken filan, adam sanki böyle şey yani kendi bir kahraman bu belediye başkanlıklarında, çünkü belediye başkanlığından başbakanlığa, genel başkanlığa ve cumhurbaşkanlığına gelmiş bir rol model olduğu için her belediye başkanı olanın hayalinde cumhurbaşkanlığına hemen tırmanmak var. Hemen gelir gelmez icraatlardan önce tanıtım fonuna parayı aktarıyorlar. Bütün resimlerini boy boy. Ben bunu çok haber yaptım. Televizyonlarda konu yaptım. Biraz utandı adamcağız da onları biraz azaltmıştı. Yani demek istediğim şu. Biz gerçekten Türkiye'de değişimden yanayız, hukuktan yanayız, laik cumhuriyetin yaşatılmasından yanayız. Ama siz de bizi Adalet ve Kalkınma Partisi'ne mahkum etmeyin arkadaş. Bunların başka seçeneği yok diye. Yani bakın arkadaşlarımızdan bağımsız söylüyorum.
Daha düzgün işler yapın, alternatifler ortaya koyun.
Evet, ben MHP'de doğdum. İşte orta yaşımı büyük birlikte geçirdim. Yaşlılığa İYİ Parti'de girerken Zafer Partisi'ne kendim buldum.
Daha gençsiniz, öyle demeyin.
Şu anda partisiz bir ülkücüyüm. Ya hayır, seçeneksiz kaldı Türk milliyetçileri.
Siyasette yaş biliyorsunuz epey büyüdü yani kıstas.
Yani bizi mahkum zannediyorlar, tamam mı? Böyle bir şey yok.
Ben direkt MHP'den CHP'ye geçtim abi.
Ya tebrik ederim. Sen daha hızlı bir değişime ayak uydurdun. Hiç rahatsız değilim.
Cumhuriyet Halk Partisi dedelerimizin partisiydi.
Ben de değilim. Ben de değilim.
O altı oktan birisi de milliyetçilik. Orayı inşa eden insanlar kahramanlar olarak geçer siyasi tarihe. Öyle hain main değil. Ben öyle bakmıyorum artık yani. Onu da söyleyeyim peşine. Ama adaya bakarım. Yani ya bu benim partim diye insan faktörü çok önemli. Azmi Başkanı nereye koyarsan koy, ben desteklerim.
Gizem Hanım.
Hiç gözüm, çünkü onunla bir geçirdiğimiz hayat var. Onunla yaşadığımız imtihanlar var.
Azmi Başkan'a açık çek diyorsunuz. Onu birebir tanıyorum, güveniyorum.
Tabii kesin açık çek. Tabii güveniyorum ya, sırtımı da dönerim, her şeyimi emanet ederim.
Evet.
Dolayısıyla onun tercihlerine saygı da duyarım.
Olabilir. Belki Azmi Bey'i de önümüzdeki süreçte görürüz.
İnşallah.
Çeşitli yerlerde olabilir.
Gizem Hanım sorunuzsa
İnşallah.
Evet, belediye.
Başkanımız her yere layıktır.
Mansur Yavaş Bey rozetsiz adaylık sorusuna Gizem Hanım biraz fazla gizem yüklemişsiniz. Aslında çok yalın, basit, sade bir şekilde partizanlık yapmayacağını söylemek istiyor.
Evet, o rozetsiz başkanlık çıkışı. Evet.
Hepsi bu. Çünkü bunun örneğini gördük İstanbul ve Ankara'da evvelinde ilçelerin CHP'de olduğu belediyelerde o ilçeye büyükşehir hiçbir hizmet götürmedi. Yani Keçiören'i, çok geri kalmış bir yer olan Keçiören'in zaman içerisinde 90'lı yıllardan 2000'lerin ortasına kadar yükselen bir yıldız halinde gelirken Marul'un göbeği olan Çankaya'nın nasıl geriletildiğini yaşayarak gördük. İstanbul'da Bakırköy örneğinde olduğu gibi nasıl ihmal edildiğini Bakırköy'ün, nasıl bir Pakistan'ın Peşaver'ine döndürüldüğünü gördük. Bu şekilde partizanlık yapmayacağını, kendisine oy vermemiş olan seçmenin de mahallesine, ilçesine aynı eşitlikte hizmet götüreceğini söylemek istemiştir. Bunun ötesinde başka bir partiden adaylık söz konusu değildir bana göre.
Evet.
Ben de ilk şey
Peki ben size şöyle sorarak döneyim mi Mehmet Bey? Mansur Yavaş, hani Akşener evet iki arkadaşı ateşten gömlek giydiremedim dedi ama belki kapalı kapılar ardına gelin bu kez İYİ Parti'ne aday gösterelim diye İmamoğlu'na ya da Yavaş'a teklif götürebilirse,
işte ben ona cevap
Ha, ben
götürürse Mansur
verecektim.
verecektim ona da.
Yavaş İYİ Parti'den adaylığa yüz verir mi?
Mansur Yavaş Cumhuriyet Halk Partisi kendini aday gösterdiği sürece Cumhuriyet Halk Partisi'ne aday olur.
Risk almaz Mansur Bey. Sevmez riski.
Risk için değil, ben ilkeli davranır diye düşünüyorum.
Evet, evet demez.
Ben risk açısından bakıyorum. Çok
Tamam, sen
Evet.
ilkeli görmüyorum.
politik politik davranır diyor ama ben Cumhuriyet Halk Partisi ile başladım, Cumhuriyet Halk Partisi ile devam ederim der diye düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. Evet.
Evet, yani o anlamda ilki.
Dürüstlüğünü
Evet, bence de öyle.
Evet,
sürdürür diyorsunuz.
Bence de öyle.
Evet.
evet. Ekrem Bey'i de yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden devam eder diye düşünüyorum.
Evet, İYİ Parti öyle bir teklif gelse de gitmezler diyorsunuz.
Zannetmiyorum. Yok, zannetmiyorum.